Tahsin'in elinde ağırlığını bilmediği bir torba şeker ile 3, 7 ve 9 kilogramlık birer ağırlık bulunmaktadır. Bu torba şekerin ağırlığına x kilogram diyelim. Tahsin önce elindeki şeker torbasını eşit kollu terazinin başlangıçta boş olan kefelerinden birine yerleştiriyor. Şimdi terazimizi şöyle gösterelim. Buraya bu x'i yerleştirdiğimizi kabul edelim. Diğeri halen boş. Sonra elindeki ağırlıkların bazılarını ya da tamamını kefelere yerleştirdiğinde terazi dengeye gelir diyor. Buna göre bu şeker torbasının ağırlığı kilogram cinsinden hangisi olamaz diyor. Şimdi bakın bu ağırlıklardan 7 ve 3'ü buraya eklersek ikisinin toplamı 10 buradan çıkabilir. Bunlar yerine bakın şuradaki 7 ve 9'u buraya koysak 3'ü de buraya eklersek x artı 3 değeri 16'ya eşit olduğu için x buradan 13 olarak çıkabilir. Yine aynı şekilde buradaki değerlerden 5'i bulmak açısından şu 9 burada kalsın yine. Bu 9 burası 3 yerine buradaki bakın 7'yi 3'ü de buraya alırsak burası 12. X artı 7 eşittir 12'den x eşittir 5 de buradan çıkabilir. Bu sefer şöyle yapalım. 7'yi hiç koymayalım. Buraya 3'ü koyalım. Buraya da 9'u koyalım. X artı 3 eşittir 9'sa x eşittir 6 olabilir. Dolayısıyla olmayan C seçeneğindeki 8'dir deriz. ABC birer doğal sayı olmak üzere aşağıdaki kutuların içine toplama, çıkarma, çarpma ve bölme işlemleri her kutuya farklı bir işlem gelecek şekilde yerleştirildiğinde tüm eşitlikler sağlanmaktadır. Buna göre A artı B artı C toplamı en az kaçtır diyor. Bunun için A'nın, B'nin, C'nin en küçük değerleri alınmalıdır. Bakın burayı 40 bölü 5 olarak yazalım. Yani A'yı buradan 8 olarak buluruz. Bu 8 ise B ile B'nin toplamı toplandığında B ile B'nin toplamı 8 olacağı için B'yi de 4 olarak buradan buluruz. Şuraya 8'i, buraya da 4'ü yazalım. Şimdi burası 8, C bilinmiyor. Bu ifadede 4 olarak yazdığımızda, burayı çarpı olarak yazdığımızda 4 çarpı 2 8 yapar. Sonucun 8 olması için burayı çıkarma, bunu da 0 olarak yazabiliriz. Dolayısıyla buna 0 yazarsak toplam en az 12 olur. Dolayısıyla doğru seçenek B'dir. AB ve BA iki basamaklı doğal sayılardır. Bir seyahat firmasına satılan bilet sayıları ve fiyatları aşağıdaki tabloda verilmiştir. K eksi M 130 olduğuna göre A çarpı B kaçtır diyor. Şimdi bu sayı çözümlendiğinde 10A artı B'ye eşit olacaktır. Bu sayı çözümlendiğinde 10B artı A olur. İkisinin çarpımı K'ya eşitmiş. O zaman 10A artı B ile bu A'yı çarpalım. A'yı da içeri dağıtırsak 10A kare artı A çarpı B veya B çarpı olarak yazılır. Biz A çarpı B olarak yazalım ve bunu K'ya eşitleyelim. B ile bunun çarpımı 10B artı A çarpı B olur.
B'yi içeri dağıttığımızda 10B kare artı AB eşittir M olarak yazılır. Bunları çıkaralım bakın. Sağ tarafta K eksi M yani 130'a eşittir şundan dolayı. Bunlar çıkarıldığında AB'ler gider. 10 parantezinde A kare eksi B kare olarak yazılır. 10 ile 130 sadeleştiğinde A kare eksi B kare buradan 13 olarak çıkar. Bu iki kare farkından A eksi B çarpı A artı B olarak yazılır. Sağ tarafta asal sayı olduğu için 13, 1 çarpı 13 olarak yazılır. Burada küçük olan 1'e, büyük olan da 13'e eşitlenirse A eksi B eşittir 1, A artı B eşittir 13 olduğunda taraf tarafa toplarsak 2A eşittir 14, A buradan 7 çıkar. A yerine 7 yazarsak B de buradan 6 olarak bulunur. A çarpı B 7 çarpı 6'dan 42 olur. Dolayısıyla doğru seçenek A'dır. Rakamları sıfırdan ve birbirinden farklı AB 2 basamaklı ve BCA 3 basamaklı doğal sayılardır. AB sayısı 15 ile tam bölünmektedir. Yani 15'in bölenlerinden 3 ve 5'e tam bölünür. Aralarında asaldır. BCA sayısı da 12 ile tam bölünür. Yani 3 ve 4'e tam bölünür deriz. O zaman 4'e tam bölünüyorsa A sayısı kesinlikle çift bir sayıdır deriz. Şimdi AB 5'e bölünüyorsa bu durumda iki durum vardır. B'nin ya 0 olması ya da 5 olması. 0 olamaz bu durumda şurası çünkü 3 basamaklı olmaz. O zaman B sayısı kesinlikle 5'tir deriz. O zaman şuraya B eşittir 5'i yazalım. Şimdi A5 sayısı 3 ile tam bölünüyorsa A'nın alacağı değerleri öncelikle bulalım. Rakamları toplam 3'ün katı olan sayılar olacaktır. 0 olamaz. 1 olursa 15 olur. Daha sonra buradaki 45 olur. Daha sonra 75 olur. A'nın alabileceği değerler 1, 4 ve 7'dir. Bunlar içerisinde bakın şu BCA sayısındaki A çift olmalıdır demiştik çünkü 4'e bölünsün. Burada A'nın çift olduğu tek durum bu olduğu için A sayısı da 4'tür deriz. O zaman bu sayıyı biz 500C4 şeklinde yazarız. Şimdi burada alabileceği değerlere göre 4 şartını sağlayacak ve 3'e tam bölünebilecektir. Bu durumda C'yi 0 alırsak 504 rakamları toplam 3'ün katı olduğu için 3'e bölünür ama rakamlar 0'dan farklı olduğu için bunu alamayız. Bir sonraki değerimiz 534'tür. Bu da çünkü 514 ve 524 3'e tam bölünmeyecektir. Rakamları toplamı bunun bakın 12, 15 3'e bölünür. 3'e 5'in katı olduğu için ama 34 4'e tam bölünmediği için bu sayı da bölünmez. Bir sonraki 564'tür. 64 4'ün katıdır ve aynı zamanda rakamlar toplamı 15 3'ün katıdır. Dolayısıyla bu sayımız olacaktır. Yani buradan C de 6 olarak bulunur. Toplam 15 yapar. Dolayısıyla doğru seçenek B'dir.
ABC ve CBA 3 basamaklı doğal sayılardır. Bu işlemlere göre hangileri kesinlikle yanlıştır diyor. A ile C'nin toplamı 7 ise bu ya 7 ya 17 olabilir. Bakın şimdi biz A ile C'nin toplamı 17 alalım. Yani bu 8 bu 9 olsun. 17'nin 7'si elde var 1. Bu 1'i buraya eklediğimizde şunların toplamı 9 olacağı için şunlar 4 ve 4 olarak bulunabilir. Ki buradan elde gelmeyecektir. Bu durumda tekrar bunu 9, bunu 8 aldığımızda 17 olmalıdır. 7 almadığı için bu olmaz. Dolayısıyla bu şartımızı sağlamaz. Aynısı 7 için de geçerlidir. Mesela biz 8 ve 9 yerine 4 ve 3 alırsak 7 yapar. Bu durumda B ile B'nin toplamı çift sayı olmalıdır. Elde gelmediği için 9 olduğu için yine yanlış olduğu ortaya çıkar. C ile A'nın toplamına bakalım. Toplam 9 olarak kabul edelim. Bu 7, bu 2 olsun. O zaman burası 7, burası 2 olacaktır. Şimdi burası 9. Bununla bunun toplamı 2 ise ya 2 ya 12 olabilir. Biz 6, 6, 12 olduğunu kabul edelim. Elde 1 gelir. 7, 2 daha 9, bir elden 1009 çıkar. Yani şartımızı sağlar. Bu doğrudur. Şuna bakalım. C ile A'nın toplamı 2 ise şuradaki duruma göre bu 12'dir. Çünkü burada 12 olarak vermiş. O zaman biz bunu 12 olacak şekilde 8'e 4 olarak, bunu da 4'e 8 olarak aldığımızda elde gelir. Şimdi elde gelip buraya eklediğimizde 3'ünün toplamı 6 olamaz. Çünkü 1'i çıkardığımızda şunların toplamı 5 olacaktır ki 2 tane B'nin toplamı 5 veya 15 olamaz. Çünkü 5 tek bir sayıdır. Dolayısıyla bu da şartımızı sağlamaz. 1 ve 3 yanlıştır. Doğru seçenek E'dir. A ve B birer tam sayı olmak üzere bu ifadenin tek sayı olduğu biliniyor. Biz bunu bakın şu ikisini A kare parantezine alarak A eksi B şeklinde, şu ikisini de eksi B parantezine alarak B eksi A şeklinde yazarız. A eksi B ile B eksi A'yı birbirine benzetirsek A kare çarpı A eksi B, bu da artı B çarpı A eksi B olarak yazılır. Biz bunu tekrar A eksi B parantezine alırsak A kare artı B olarak yazılır. Şimdi bu tek bir sayıysa bu durumda bu tek ve bu da tek olmalıdır. İkisinin farkı tekse ve birisinin karesiyle diğerinin toplamı tekse bu durumda iki durum vardır, bir durum vardır. A'nın veya B'nin birisinin tek birisinin çift olması durumudur. Bu durumda A'ya kesinlikle tek diyemeyiz çünkü çift olabilir. B'ye kesinlikle çift diyemeyiz çünkü tek de olabilir. Ama A artı B birisi tek birisi çiftse çiftle tekin toplamından tek, birisi tek diğeri çiftse yine tek olur. Yani her iki durumda da A artı B tek sayı çıkar. Dolayısıyla doğru seçenek C'dir. Aşağıda A ve B sayıları verilmiştir. A buna, B de buna eşitse A sayısının 9 ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Şimdi B sayısını biz şöyle 5, 0, 0, 0 sağ tarafına da yine 3 tane 0 yazarak bu şekilde yazalım. Şimdi 17 çıkardığımızda 17'yi buraya yazalım.
Bu durumda burası 0'dan 7 çıkmaz. Buradan 7 alırsak 10'dan 7 çıkardığımızda 3 burada kalır 9. 9'dan 1 çıkarırsak 8 burada kalır 9. Bu şekilde devam eder. Şuradaki 9 olur ve burası da 4 olarak yazılır. Burada toplam 17 basamak varsa şurası 2, bu da 1 basamağı çıkardığımızda geriye 14 tane 9 kalır. 14 tane 9 artı 4, 8 daha 12, 3 daha 15'in 4. kuvveti artı 5'in 9 ile bölümünden kalan bizden istenmektedir. O zaman şöyle yapalım. Bu zaten 9'un katı olduğu için kalan 0'dır. 15'in 4. kuvvetine bakalım. 15 çarpı 15 çarpı 15 çarpı 15 şeklinde bu da yazılır. Şimdi bu ifadeyi biz şöyle yazabiliriz. Şunun 9 ile bölümünden kalan 6'dır. Bunun da 6'dır. Bunun da 6, bunun da 6'dır. Şurası 36 yapar. 9 ile bölümünden kalan 0. Bunun da 0. Dolayısıyla buranın 9 ile bölümünden kalan 0. Sadece 5. 5'in de 9'a bölümünden kalan yine 5'tir. Dolayısıyla doğru seçenek C'dir. Her m gerçel sayısı için bu şekilde tanımlanan bir işlem varmış. Buna göre bu eşitliği sağlayan m değeri kaçtır diyor. Biz bunu ayrı ayrı paydada yazarsak 3 tane altıgen içerisinde m bölü yine altıgen içerisinde m olur. Artı sağ tarafta yine bu eşitliğin sol tarafındaki bu kısımda yine altıgen içerisinde m, o da eşittir 4 olur. Şunlar gider. Bu 3 de sağ tarafa geçerse 5 bölü şunun yerine de şunu yazdığımızda 2m eksi 9 eşittir 4 eksi 3 yani 1 olur. İçler dışarı çarpım yaparsak 5 eşittir 2m eksi 9. Bu sol tarafa geçerse 14 eşittir 2m. Her tarafı 2'ye bölersek m buradan 7 çıkar. Dolayısıyla doğru seçenek D'dir. Aşağıda üzerinde A, B, C, D, E, F ve G harfleri yazılı 7 kart verilmiştir. Bora her defasında sol baştan 3 kart alıp sırasını bozmadan en sağdaki kartın yanına koyuyor. Bu işleme yeni sıralı kartla devam ediyor. Bora bu işlemi 73 defa tekrarlarsa en soldaki kart üzerine hangi harf yazar diyor. Şimdi şu üçünü alırsa şu birinci işlemde D başa gelir. Yine 3 kaydırdığımızda bakın şu G ikinci işlemde başa gelir. 1, 2, 3 C üçüncü işlemde başa gelir. 1, 2, 3 F dördüncü işlemde başa gelir. 1, 2, 3 B beşinci işlemde 1, 2, 3 E de 6 işlemde 1, 2, 3 A tekrar 7. işlemde başa gelir. Yani her 7'de bir A başa gelecektir. 73'ün içerisinde kaç tane 7 olduğunu bulalım. 10 kere var 70 yapar. O zaman 3 kalacaktır. Bu durumda bakın 3. işlem olacaktır. O da C yine başta olacaktır. Dolayısıyla doğru seçenek C'dir. Kilosu 20 TL olan zeytinden %25 ile %40 arasında zeytinyağı çıkmaktadır. 1 kilogram zeytinyağının maliyetini veren mutlak değerli eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi kilosu yani 1 kilosu biz bunu 1000 gramı diyelim. 1000 gramı 20 TL ise %25 250 gram yapar. %40'ı da 400 gram yapar. Şimdi 250 gram ile 400 gram arasındaki değer 20 TL'ye eşitse o zaman şunu yapabiliriz. 250 gram 20 TL olduğunda 1000 gram yani zeytinyağı için düşünürsek 4 katı 80 TL olacaktır. 400 gram zeytinyağı 20 TL olduğunda 2,5 ile çarptığımızda 1000 gramı, bunu 2,5 ile çarptığımızda 50 TL olacaktır. Şimdi demek ki değer 50 ile 80 arasında bir değer alacaktır. Sorumuzun cevabını eşitsizliğe çevirirsek 80 ile 50'nin toplamı 130'dur. Farkı 30'dur. Bunu 2'ye bölersek 65, bunu 2'ye bölersek 15 yapar. O zaman biz bunu eşitsizlik haline getirirsek x eksi 65'in mutlak değeri küçüktür, küçük eşittir 15 şeklinde yazarız ki doğru seçenek B'dir. Yukarıdaki eşitliklere göre A artı B toplamı kaçtır diyor. Biz şu B'yi bakın şu 3 üzeri eksi 10'u payda yazarsak 1 bölü 1 artı 2 bölü 3 üzeri 10 olarak, bu da 1 bölü 1 artı 2 bölü 3 üzeri 9 olarak aynı şekilde devam edersek 1 bölü 1 artı 2 bölü 3 üzeri 2, son olarak 1 bölü 1 artı 2 bölü 3 olarak yazarız. Burada payda eşitlersek şununla şunun çarpımı artı 2 olur. Bu da yukarı çıkar. O zaman B sayısı şu şekilde yazılabilir. 3 üzeri 10 bölü, çünkü 3 üzeri 10 yukarı çıktığında 3 üzeri 10 artı 2 olur. Artı yine bu 3 üzeri 9 burada payda eşitlenirse yukarısı 3 üzeri 9, aşağısı da bununla bunu çarpıp bunu topladığımızda 3 üzeri 9 artı 2 olur. Bu şekilde devam edecek olursak burası 3 üzeri 2 bölü 3 üzeri 2 artı 2 olur. Son olarak bu da 3 bölü 3 artı 2 olarak yazılır. Şimdi yukarıdaki ile paydası bunun eşittir. Bizden A artı B istendiği için bunları toplamak demek, bunların sağ taraflarını toplamak demektir. Topladığımızda bakın şu ikisinin paydaları eşittir. 3 üzeri 10 artı 2 bölü 3 üzeri 10 artı 2 olarak yazarız. Buraya A artı B'yi yazalım. Artı burası 3 üzeri 9 artı 2 bölü 3 üzeri 9 artı 2 olur. Burası da yine şununla şunu topladığımızda 3 üzeri 2 artı 2 bölü 3 üzeri 2 artı 2. Son olarak bu da 3 artı 2 bölü 3 artı 2 olur. Şunlar hep 1 yapar. Burası da hep 1 çıkar. Sonuçtaki birleri toplarsak burada sonuçta 10 tane sayı vardı. Çünkü şu 3 üzeri 1 ile başlamış. 3 üzeri 10'a kadar gitmiştir. 10 tane 1'in toplamı toplamda 10 yapar. Dolayısıyla doğru seçenek D'dir. Burcu sosyal medyadan 13.37'de 50 takipçisiyle canlı yayın başlatmıştır. Canlı yayın başladığı anda itibaren her dakika en az 40, en çok 7 kişi katılmıştır. En az 2, en çok 3 kişi ise ayrılmıştır diyor. Şimdi buna göre K'nın alabileceği en geniş aralık aşağıdakilerden hangisidir diyor. Saat 14.07 olduğunda katılımcı sayısı K'ymış. 13.37 ile 14.07 arasında toplam 30 dakika süre vardır. Şimdi her dakika en az 4, en çok 7 kişi katılmış. Burada da en az 2, en çok 3 kişi ayrılmış. Burada şimdi en geniş aralık dediği için buradaki en çok katılan sayısından şuradaki en az çıkan sayısı 7 eksi 2, 5 buradaki en geniş durumdur.
Artış miktarı olarak dakikada 5 kişi varsa 30 dakikada 30 çarpı 5'ten 150 kişi artacaktır. Başlangıçta 50 kişi ise 50 artı 150'den en fazla 200 kişi olur. Şimdi diğerine bakalım. En az 4 kişi katılıp en çok 3 kişi ayrıldığında bu durumda 4 eksi 3'ten dakika başı en az 1 kişi artmıştır deriz. 30 dakikada 30 çarpı 1'den 30 kişi artar. Başlangıçta 50 ise 30 daha 80 kişi olur. Bu da en küçük değeridir. Dolayısıyla doğru seçenek A seçeneğidir deriz. X gerçel sayı olmak üzere bu eşitlikler verilmiş. X kaçtır diyor. Bunları taraf tarafa çarpalım. Şurası 12 çarpı 16 bölü 3 olur. Şunlar gider. 4 çarpı 16'dan burası 64 yani 2 üzeri 6 olarak yazılır. Şurada da üstler aynı olduğu için tabanların çarpımı kök 7 artı kök 5 çarpı kök 7 eksi kök 5 üzeri x şeklinde ortak üs üzerinde yazılabilir. Şurada iki kare farkından 7 eksi 5 yani 2 üzeri x olarak bu yazılır. Bu da 2 üzeri 6'ya eşitse tabanlar eşit olduğu için üstler eşittir. Yani x buradan 6 çıkar. Dolayısıyla doğru seçenek A'dır. Bir kırtasiyede kalem ve silgilerin tamamı bir kampanya nedeniyle ikişerli paketlenmiştir. 84 adet kalemin bulunduğu bu kırtasiyede silgilerin yarısı kalemlerle birlikte paketlenmiştir. O zaman şöyle bir durum var. 2 tane kalemin olduğu paketler, 2 tane silginin olduğu paketler, bir kalem ve bir silginin olduğu paketler. Bir de burada adet dediğimiz kavram var. Şuraya da adedi yazalım. Şuraya kalemi yazalım. Buraya da silgileri yazalım. Şimdi bu tabloyu dolduralım. Şurası 84'müş. Kalemlerin sayısı 84'ü buraya yazalım. Şu ayrıca bu kırtasiyedeki iki silginin birlikte paketlenmediği toplam paket sayısı 50 olduğuna göre iki kalemin olduğu paket sayısına x dersek şurası boş olacaktır. Şurası o zaman 50 eksi x olacaktır. Aynı şekilde burası da boş olacaktır. Şimdi bunları şurada kuracağımız denkleme göre değerlendirelim. Bakın şuradaki x tane paketin içerisinde 2 tane kalem varsa o zaman 2x tane kalem orada. Buradaki 50 eksi x tane kalemin paketin içerisinde birer tane kalem varsa artı 50 eksi x tane burada ve toplamdaki kalem sayısına eşittir. Şurası x yapar. Bu da sağ tarafa geçerse x buradan 34 çıkar. Şurada 34 tane paket vardır deriz. Şurada da 50 eksi 34'ten 16 tane paket vardır deriz. Şimdi 16 tane pakette bir kalem ve bir silgi var ve bunlar yarısını oluşturuyorsa o zaman şurada da yine 16 tane olacaktır. Bu durumda buradaki silgi sayısı, bakın şuradaki silgi sayısı 16 artı 16'dan 32 çıkar. Bu yarısı ise silgilerin, o zaman şurada da 32 tane silgi olacaktır. İkişerli paket olduğu için 16 paket de burada olacaktır deriz.
Bizden istenen şeyi bulmak için şu bakın şu 16 paketin içerisinde 2 tane silgi var, 32. Burada da birer tane var. O zaman 16 toplam 48 tane burada silgi vardır deriz. Bizde en az bir silginin olduğu paket sayısı istendiği için 48'in yarısından 24 buluruz. Dolayısıyla doğru seçenek A'dır. Kenar uzunluğu x birim olan bir kare şekildeki gibi 4 bölgeye ayrıldığında bir numaralı bölge kenar uzunluğu y birim olan bir kare belirtmektedir. Buraya y, buraya y derim. Toplam x ise burası x eksi y. Yine burası y, burası x eksi y ise bu da x eksi y. Bu y ise burası y. Şimdi toplam x olacağına göre burası x eksi y. Dolayısıyla bu da x eksi y. Yine aynı şekilde bu da x eksi y ve x eksi y olan aşağıda bir kare, burada ve burada iki tane dikdörtgen ki birbirine eştir. Burada da yine bir tane kare çıkar deriz. Bu koşulları sağlayan her x ve y sayısı için x kare eksi xy, x parantezini alırsak x çarpı x eksi y ifadesi hangi iki bölgenin alanları toplamına eşittir diyor. Bizden bu iki ifade yani x kare eksi xy ifadesi istenmektedir. Bakın burada şunu yaparız. Buradaki ifadeyi baktığımızda hangi iki ifade dediği için şuradaki E seçeneğine baktığımızda 3 ve 4 numaralı bölgeleri toplayalım. Bakın şurası x eksi y ile y'nin çarpımıdır. X eksi y çarpı y'dir. Artı bu da x eksi y çarpı x eksi y'dir. Her ikisinde x eksi y'ler ortaktır. Bu durumda y artı x eksi y olarak yazarız. Şunlar giderse burada x, burada da x eksi y kalır. Dolayısıyla istenen ifade çıkar. Dolayısıyla doğru seçenek E'dir. Yukarıdaki eşitliklere göre x çarpı y çarpı z çarpımı kaçtır diyor. Biz bu yukarıda şuraya k diyelim. Ve bakın orantının kuralından dolayı biz bunu x çarpı y çarpı z aşağısında y artı z çarpı x artı z çarpı x artı y şeklinde yazarız. Sonucu da k'nın küpü olarak yazarız. Şurası soruda verilmiş 72 olarak. Bu durumda x çarpı y çarpı z bölü 72 eşittir k'nın küpü çıkar. Burada bakın burada bir sayının küpü varsa burası buradaki 9'a eşit olmalıdır. Çünkü 9 bölü 72 1 bölü 8 o da 1 bölü 2'nin küpü olarak yazılır. Bu durumda k sayısı 1 bölü 2 olarak çıkar. Dolayısıyla doğru seçenek D'dir. 150 binanın yer aldığı bir mahallede her bir bina 3 ya da 4 katlıdır. O zaman 3 katlılar ve 4 katlılar diye böyle yazalım. 3 katların sayısına x, bu durumda 150 tane toplam olduğuna göre 4 katların sayısı da 150 eksi x tane olacaktır. Kentsel dönüşüm kapsamında bu binaların 30 tanesi yıkılıp her birinin yerine 5 katlı birer bina yapıldığında bu mahalledeki binaların kat sayıları toplamı 510'dan 560'a yükselmiştir diyor. Şimdi X tane 3 katlı bina varsa bunların katlar toplamı 3x, 150x tane de 4 katlı bina varsa 4 çarpı 150x de bunların katları toplamıdır. Burası 510'a eşitmiş. Burası 3x artı, bunu da içeri dağıtırsak 600 eksi 4x eşittir 600 eksi x olur ki bu 510'a eşitmiş. Buradan x'i sağ tarafa, 510'u sol tarafa atarsak x buradan 90 çıkar. Yani 90 tane 3 katlı, 150 eksi 90'dan 60 tane de 4 katlı bina vardır deriz. Şimdi bakın 30 tanesi yıkılıp yerine 5 katlı bina oluyorsa bu durumda 5 katlı 30 tane bina olacaktır ki toplam ne olur bu? 150 tane kat olur. Bu durumda bakın 560'a yükseliyormuş. Hemen şöyle bir şey yapabiliriz. Şuradan A tanesi yıkılsın. Toplam 30 tane yıkılıyorsa buradan da 30 eksi A tane yıkılmıştır deriz. Yıkılan diyelim buraya. Bunda toplamda 90 tane varsa kalanlar 90 eksi A'dır. Bunlar üçer katlı olduğu için çarpı 3 deriz. Artı toplam 60 tane varsa kalanlar 60 eksi 30 eksi A'dır. Bunu da 4 ile çarparız. Bu ikisine şu 150'yi eklediğimizde toplam 560'a eşit oluyormuş. Şimdi bu 3'ü ve buradaki 4'ü içeri dağıtarak bu işlemi yapalım. 270 eksi 3A olur. Artı burası 240 olur. Şurası eksi 30, 4 ile çarparsak eksi 120 olur. Artı 3 artı A 4 ile çarparsak artı 4A artı 150 eşittir 560 olarak bulunur. Şimdi burası bakın 4A eksi 3A'dan A olur. Şurası 510, şurası da eksi 120, 390 yapar. Bunu toplarsak 5, 6, 540 olarak çıkar, eşittir 560'tır. Bunu sağ tarafa atarsak A buradan 20 çıkar. Şimdi burası 20 tane, yani 3 katlıdan 20 tane, 30 eksi A buradan da 10 tane azalmıştır. Bizden 4 katlı bina sayısı kaç azalmıştır diye sorduğu için cevap 10 olacaktır. Doğru seçenek B'dir. Bir restoranda aşçı olarak çalışan Ahmet ve Hasan'ın birer tane lahmacun ve pide hazırlama süreleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Tabloya bakarsak Ahmet hem lahmacunda hem de pidede Hasan'dan daha hızlıdır. Bu restoran 24 lahmacun 26 pide siparişi almış. Ahmet lahmacun, Hasan ise pide hazırlamaya başlamıştır. Siparişteki sayıya ilk ulaşan aşçı vakit kaybetmeden diğer aşçıya yardım ettiğine göre tüm siparişlerin hazırlanması kaç dakika sürmüştür diyor. Şimdi Ahmet daha hızlı olduğu için lahmacun yapımını daha önce bitirecektir ki zaten sayı olarak lahmacun pideden daha azdır. 2 dakikada bir lahmacun yapıyorsa 24 lahmacunu toplamda 48 dakikada yapar. Lahmacunlar bitmiştir. Demek ki Ahmet Hasan'a yardıma gidecektir. Tabii bu geçen 48 dakikada Hasan'ın kaç tane pide yaptığını bulalım. 4 dakikada bir pide yapıyorsa 48 bölü 4'ten 12 tane pideyi bitirmiş olur. Toplam 26 pide sipariş varsa 12'si biterse 14 taneyi ikisi beraber yapacaktır. Şimdi bakın Ahmet 3 dakikada bir pide, Hasan ise 4 dakikada bir pide yapacaktır. Bu 3 ile 4'ün ekoku 12 yapacağı için 12 dakikada burası 12 bölü 3'ten 4 pide yapar. Aynı 12 dakikada burası 12 bölü 4'ten 3 pide yapar. İkisini toplarsak 12 dakikada ikisi beraber 7 pide yapar deriz. Toplam 14 pideyi kaç dakikada yaptıklarını buradan buluruz. Şimdi 7 tane pide 12 dakikada yapılıyorsa 14 tane pide bunun iki katından 24 dakikada yapılır. Öncesinde de 48 dakika geçtiği için 48 artı 24 sorumuzun cevabıdır ki 72 çıkar. Dolayısıyla doğru seçenek C'dir. Bütün koltukların 2 kişilik olduğu ve her koltukta 2 kişinin oturduğu bir tren vagonunda kadın yolcuların 4'te 1'i birer erkek yolcu ile erkek yolcuların 6'da 1'i ise birer kadın yolcu ile aynı koltuğu paylaşmaktadır. Bütün koltukları dolu olan bu vagonda 2 kadın yolcunun oturduğu koltuk sayısı 12 olduğuna göre bu vagondaki toplam koltuk sayısı kaçtır diyor. Şimdi iki kadın yolcunun oturduğu koltuk sayısı 12 ise bu 12 ile 2'yi çarparak yan yana oturan kadınların sayısını 24 olarak buluruz. Şimdi bunun 4'te 1 ifadesi bakın birer tanesi kadınların erkeklerle oturuyormuş. Bu da erkeklerin 6'da 1'ine karşılık geliyormuş. O zaman şu 4'te 1'in 4'te 4'ten çıkarılmış halidir. Yani 4'te 3'üdür deriz. Şimdi 4'te 3'ü 24 ise tamamını bulabiliriz. 24'ü 3'e böleriz 8. 8'e de 4'ü çarparız. 32 tane kadın yolcu burada vardır deriz. Şimdi bunun 4'te 1'i 8 yapar. 32'yi 4'e bölersek 8. Erkeklerin 6'da 1'ine eşit mi? Çünkü her erkek yolcunun yanına bir kadın yolcu oturuyormuş. Bu değerler dikkate alınırsa. Buradan içler dışlar çarpımından erkek yolcuların sayısını 48 olarak buluruz. Toplam koltuk sayısı bizden istenmekte. 48 artı 32'den yolcu sayısı 80 yapar. 2 kişilik olduğu için buradaki koltuk sayısını bulmak için 80'i 2'ye böleriz. 40 tane koltuk çıkar. Doğru seçenek D'dir. Ayla tamamı büyük harflerle yazılmış 125 kelimeden oluşan bir metin okumuş ve bu metinde bulunan A harflerinin sayısını merak edip bunları saymıştır. Ayla bu sayma işleminde toplam 160 tane A harfi bulunduğunu görmüştür. Ayrıca Ayla her bir kelimenin en fazla 2 tane A harfi içerdiğini ve A harfi içeren kelime sayısının A harfi içermeyen kelime sayısının 4 katı olduğunu fark etmiştir diyor. Şimdi bir tane A harfi içeren kelime sayılarını burada X ile gösterelim. İki tane A harfi içeren kelime sayılarını burada Y ile gösterelim. A harfi içermeyen kelime sayılarını da burada yazalım. Bakın şu bilgiye göre bu diğerinin şu diğerinin 4 katı olduğuna göre burası x artı y bölü 4 olarak yazılacaktır. 160 tane A harfi varsa o zaman şuradaki A'ların sayısı x, buradaki A'ların sayısı da her birinin ikişer tane olduğuna göre 2y olacaktır. Toplam 160'a eşit deriz. Toplam kelime sayısı 125 ise bunların toplamında 125'e eşitleriz. Yani biz bunu X artı y artı x artı y bölü 4 olarak yazarsak, şunun altına bir yazı payda eşitlediğimizde 5 parantezinde x artı y bölü 4 eşittir 125 bölü 1 olur. Şunlar sadeleşir. İçler dışlar çarpımından x artı y eşittir 100 olarak yazılır. Bizden iki tane A harfi içeren yani y istenmektedir. O zaman şuraya eksi 1 ile çarpı taraf tarafa toplarız. Y buradan 60 çıkar. Dolayısıyla doğru seçenek E'dir.